Bir kumar oyunu var herhalde. Bakalım dövmesinler bizi. Ve şurada Fahri Konsolosluğumuz var. Burası şehrin İstiklal Caddesi gibi düşünün. Burada ders alıyordu Atatürk. O büyük liderler yetiştiren bir okul burası. Bitola, yani Manastır tren istasyonundayız. Burada bir tren varmış. Benim haberim yoktu. Muhtemelen Mustafa Kemal Atatürk bu e, tren yolunu defalarca kullandı. Çünkü bin sekiz yüzlerin sonunda yapılmış. Yani Atatürk bin sekiz yüz yetmişti galiba, üzerinde yazıyordu. Atatürk burada okurken daha yeni bir istasyonmuş. Grafitiler var trenin üzerinde. Güzel. Ses trenden geliyor. Benimle alakası yok. Oturalım şuraya bir yere. Kimse yok zaten. Arkadaşlar herkese selamlar. Şu anda çok güzel bir yerdeyim. Atamızın yürüdüğü sokaklarda yürüyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün lisesinin olduğu Manastır Askeri İdadisi'nin olduğu Manastır, yani Bitolo, Bitolo şehrindeyiz. Vallahi bunlar Türk galiba. Evet. Börekçi ben de arıyordum vallahi. Evet. <laughs> Evet. Türk kafileler Manastır şehrine gelmişler. Bakın, meydanda iki tane cami var. Ben birkaç gün önce geldim. Böyle dolaşıyorum. Şimdi ileride size de göstereceğim. Bir restoranda yemek yerken gıda zehirlenmesi geçirdim ama yani hemen önlemi aldığım için çok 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 kötü olmadım ama yattım iki gün burada. Öyle akşamları falan birazcık dolaştım. Bitolo diyorum, Bitolo, Bit, Bitola, <laughs> Bitola <laughs> kenti. Börek nerede abi? Ben iki gündür buradayım, börek yok. Aha. Ha düğün, Arnavut düğünü. Burası biliyorsunuz kuzeyden başladık. Tetova'dan, Ohrid, Üsküp, Tetova, Ohrid ve Bitola şehrine geldik, Manastır'a. Burada artık Arnavut nüfus çok azaldı. yüzde beşlere falan indi. Türk nüfus yüzde bir buçuklara kadar indi. Genel olarak Makedon, Bulgar yani. Kakosi diye dolaşabilirsiniz burada. Kakosi, kakosi. Vay ne kadar güzel.
Sokaklar, noter. Evet. Atamızın uzun uzun yıllarca lisede okuduğu yer. Tabii oraya da gideceğiz. Ha, buralar börekçiymiş. Evet, börekçi. Vay be, ben börekçi arıyorum kaç gündür. Zehirlendim, bir de börek yiyeyim diyorum peynirli. O da yok. Bu taraflara gelmemiştim ben. Ha, ne güzel burada barlar marlar, mekanlar var. İki tane cami var. Tabii ki Osmanlı zamanından kalmış. Türk camileri. Buraları şöyle hayal edebilirsiniz. Şu anda Makedon, Bulgar çoğunluk yaşıyor ama zamanında buralar Türk şehirleri arkadaşlar. Yani Türklerin çoğunlukta yaşadığı şehirler. Hep Türkleri suçluyorlar ya, böyle insanları kovdunuz, böyle ettiniz. Ulan bu Balkan'daki insanlar, Balkanlardaki insanlar ne oldu? Hiç kimse de bundan konuşmuyor. Farkında mısınız? Buradaki işte hepiniz görüyorsunuz ne kadar az Türk kalmış Makedonya'da. Ne oldu? Türkiye bu Makedonya'daki Müslümanlar, Arnavutlar, Türkler neden Türkiye'ye kaçmak zorunda kaldı? Kosova'daki, neden Yunanistan'daki? Hiç. Hep bizim alnımız ak, başımız dik, hiç ağlamıyoruz. Diğer milletler, Türkler böyle, Türkler katliamcı, Türkler bizi öldürdü, Türkler bize böyle yaptı. Ulan benim anlamadığım, herkes kendi ülkesinde yaşıyor. Burası eski Türk toprakları. Bütün Türkler yok olmuş, gitmiş, Girit. Bir tane Türk yok doğru dürüst yani. Ne, niye, niye yani? Hep bu ağlak insanlar. Ağlak, ağlıyorlar. Devamlı ağlıyorlar. Hep Türkler kötü. Amerikalılar iyi, Fransızlar iyi. Bunlar hep iyi. Türkler dünyanın en vahşi insanları bunlara göre. Söylediğin zaman. İşte biz dik duruyoruz, başımız dik, omurgalı insanlarız. Ağlamıyoruz. Her neyse. Sinirlendirmeyin lan beni. <laughs> Biliyorsunuz burs veriyoruz tüm gelirlerimizle ve Just English bana inanılmaz yardımcı oluyor. Just English dil okulları. Onların Türkiye'de onlarca okulu var ve Amerika'da New York ve Los Angeles'ta da dil okulları var. Dünyayı gezmek için dil öğrenmeye ihtiyacınız var. Dil öğrenmeden de gezebilirsiniz ama insanları anlamanız için dil öğrenmeniz gerekiyor. Onun için de İngilizce en önemlisi. Dil öğrenmek için de bana desteğini esirgemeyen Just English'in Amerika'daki ve Türkiye'deki dil okullarını tercih edebilirsiniz. Yine kavga edecek bir şey bulamayınca. <laughs> Evet, şimdi iki cami var dedik. Birisi bu. Birisi de bu bayağı eski Osmanlı mimarisinde gözüken cami. Bitola, Manastır. Canım atam. Liseden çıkıp buralarda börek yiyordu belki. <laughs> Arkadaşlarıyla geziyordu. Parklarda sigara içiyordu.
Tabii şöyle düşünün. Şu anda Makedonya'dayız. Makedonya'dayız ama mesela Atatürk'ün doğduğu Selanik buraya çok yakın. Atatürk'ün babasının köyü yine buraya çok yakın. Zaten geldik birkaç bölüm önce onu izledik. Yani Selanik buradan bugün bir buçuk iki saatte gidilebilir. Yani aslında Atatürk öyle başka ülkelerde şey yapmıyor. Yani İstanbul'da yaşayıp atıyorum Kocaeli'nde okuyormuş gibi düşünebilirsiniz yani. Aynı ülkenin parçası. Yeni Camia. Tabii o zaman yeni cami demişler. Şimdi pek yeniliği kalmamış. Eski. <laughs> Eminönü'nde de var biliyorsunuz yeni cami. O zaman için yeni tabii. Tipik bir Osmanlı mimarisi. Türk Osmanlı mimarisi. Manastır yetmiş bin kişilik bir şehir. Dediğim gibi büyük çoğunluğu Makedon, Bulgar. Çok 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 az Türk kalmış. İleride de haritada geçen gördüm. Yeni Mahalle diye bir yer var. Hala ismi de Yeni Mahalle. Bakın arkadaki bina tam bir Yugoslav komünist mimarisi. Ben onu merak ediyorum biraz. Hoşuma gidiyor. Yugoslavya'da böyle çok mimari denemeleri yapılmış. Hoş bence. <laughs> Tabii şimdi göze çirkin geliyor olabilir. Ama ben Yugoslavya'nın böyle komünist mimarisi hoşuma gidiyor. Ceviz ağacı. Balkanlar yemyeşil ya, yemyeşil. Evet. Burada erik araklayan erik hırsızları <laughs> Türkleri görüyoruz arkadaşlar.
Erik hırsızları. Evet, nereden anladın Türk olduğumuzu hemen?
<laughs>
<laughs>
Yani başka bir millet erik, eriğe dalar mı ya?
Ama niye alt dalları bitmiş? Nasıl bitti?
He?
Alt dalları bitmiş.
Ya işte bur burada da bizim bizim ülkemiz.
Belli ki siz de Türksünüz.
Tabii canım, ben direkt
Ama tip Türkiye benzemiyor da diksiyon çok iyi yani, güzel.
ha yani Amerikalı diyorsunuz yani.
Ukrayna, Amerika, artık Ukrayna diyelim.
<laughs>
Yiyebiliyor muyuz?
Ye ya ye, caminin bahçesinde helaldir.
Amerikalı gibi miyim?
Helal midir?
Helal.
Helal tabii canım, şaka yapıyorum ben ya. Ç-
Ha bir tane de sen ye.
Aa, helal helal.
Meyve ağacı görüp de dalmamak ayıptır ya. Bu göz payı yok mu yani? Biz çocukluğumuzda...
İşte Türkiye'den geldik bu erik için.
Aa, göz payı helal, tamam tamam. Sen bizim kültürümüzdensin, tamam.
Ha.
İkna oldum şimdi. Göz payı, göz göz payını bilen adam tamamdır.
Niye beni dışladınız ya?
Zaten yemezsen dibine dökülüyor bak.
Beni Amerikalı yaptılar ya. Çok acayip.
Söylemediler mi ya hiç?
Buralı mısınız? Nerelisiniz?
Beni mi?
Ha?
Yok abi, ben Türk'üm ya.
Nerelisin? Nereden yani?
İstanbul, Bursa.
He, Bursa.
Ha, Yalova'dan mı?
Biz de Yalova'dan geldik zaten. Yalova'dan.
Evet.
Ne güzel.
Yalova'yı da hep Bursalı zannediyorlar zaten.
Bursa sayılır, Bursa, küçük Bursa.
Yok. İstanbul diyelim.
<laughs> Ama İstanbul'a bağlıydı ya Yalova.
Evet.
Evet, İstanbul'a bağlıydı ama Bursa
Ben çocukken öyle.
Bir yerde mi yayınlayacaksın?
zannediyorlardı.
Ne yapacaksın?
YouTube'da yayınlayacağım.
Şey mi var? Kanal mı?
Çıkacak mıyız?
Evet.
İsmi ne?
Fatih Koparan.
Fatih Koparan. Çok güzelmiş bu arada. Şey.
Erik çok güzel ya.
Güzel.
Ben ilk defa bu tarz erik
Erik harika ya.
Bence
gördüm.
Harika bir erik gerçekten.
tırmanayım bak ben.
Dal abi dal. Bir dalı. <laughs> Bak şurada salkım
Tırmanırım ama.
Like sayın artacak şimdi bak.
salkım var. He?
<laughs> Hocam.
<laughs> Fatih.
Şimdi sen beni ağaca çıkarken çek, bir de düşerken çek.
Tamam.
Gör o zaman. <laughs>
bir milyon izlenme.
Fatih ne dedin?
Bir milyon izlenme.
E, kamera
Koparan.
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 bakacağım ya, bakayım.
Dal, dal abi.
Benim var.
Bak YouTube'u duydu ya birden bir ağaca çıkmaya karar verdi.
Fatih Koparan. Fatih Koparan'ın sayesinde ağacın dallarını koparacağım.
<laughs> Of bak bunlar çok güzel ya.
E sallayacaksan biz çıkalım biraz. Sal.
Sallarsam dibe düşe, dökülür. Alın, siz alın.
Yok tamam sallama. Ha
Ver abi. Buyur abi. Sen.
Bir tane alsam yeter ya. Sen onları yiyebilirsin.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzelmiş ya.
Çok çok güzel ya.
Ben Atatürk'ün
Afiyet olsun.
Ya biraz daha biraz daha şey
babasının köyüne gittim.
Buldum hocam.
olsa
Hmm.
Hı hı. Kocacık.
Şapka çevir içine dolduralım.
Oranın da bahçesinden çaldım.
e, kirlenmesin.
Çaldım demeyelim ama. Caminin bahçesinde.
Ya çalma derken çocuksu çalma yani.
Ödünç al.
He?
Ödünç almak.
Ay bak buralara çıkmaya kimse cesaret edememiş.
Hocam demin yedim ama.
Yalova'dan ben geldim, çıkıyorum, cesaret ediyorum.
İşte Türk'ün gücünü herkes görecek. Bu arada gerçekten erik çok güzelmiş.
Fatih Bey siz alın.
Ver ben, ben şey yapayım, dağıtayım arkadaşlara. Buyurun arkadaşlar.
Ekşisi almayayım.
Deneyin ya, çok değil.
Hafif ekşimsi ama çok lezzetli. Bir bakın.
Evet, başta bir ekşi geliyor ama güzel.
Ergin hocam ha.
Çok güzel.
Siz şey yapın. <laughs> Siz hepiniz Yalova'dan mı geldiniz?
Evet evet.
Ha, çok güzel.
Biri gelsin erik alsın, ineceğim.
Arkadaşlar çok güzel erik ya. Siz ne yapıyorsunuz burada? Tika yine İshak Çelebi Camii milattan sonra bin beş yüz sekiz yılında yapılmış. Ay ne kadar serin ya, çok güzel. Merhaba. Evet, bizim Türk arkadaşlar namaz kılıyorlar. İshak Çelebi Camii. Abdest alıyorlar.
Evet, bin beş yüz yedi yılında yapılmış bu cami arkadaşlar. bin üç yüzlü yıllarda buralar fethediliyor. Daha İstanbul, Trabzon, Konya, Kayseri vesaire Osmanlı'nın parçasıyken buralar parçası İstanbul'dan bile önce. Bir de buradan Türkiye'ye gelmişlere böyle göçmen falan diyorlar. Şey, mülteci falan diyorlar. Çok gülüyorum gerçekten yani. Ulan ayrılmaz parçası bu insanlar buranın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşmek üzere. Hoşça kal.
Görüşürüz. İkinci camiye gidiyoruz. Çok güzel ya. Şiir gibi cami yapmışlar atalarımız. Şimdi belki şey diyeceksiniz. Ya cami yapmışlar da okul yapmamışlar. Okula da gideceğiz. Ama şöyle bir şey var. Bakın İspanyollar Meksika'ya, Kolombiya'ya, Arjantin'e, Zarta zurta bütün bu Guatemala'sından tutun. Her zaman geldikleri zaman şehrin meydanına kiliselerini dikerler. Dünyada böyledir. Yani fethedilen yerin ortasına tapınak dikilir ki insanlar yeni gelen gücü fark etsinler ve onu her gün görsünler uyandıklarında. Genelde zaten kılıç zorundan öte şeyle oluyor bu işler. İkna yöntemiyle oluyor. Tabii ki kılıç zoruyla da oluyor ama Osmanlı buraya Bektaşileri gönderiyor ilk başta dini yaymak için. Ve Bektaşiler biliyorsunuz tatlı dilli. Buranın insanı da biraz böyle içki içiyor, daha muhafazakar değil. Onun için Osmanlı çok akıllıca bir şey yapıp Bektaşileri gönderiyor. Buradaki Bektaşi tekkelerinde bugün tekkelerde bile içki içilebiliyor. Röportaj verirken görüyorsunuz işte viski var adamın şeyinde. Bu insanları Müslüman olmaya ikna etmek için bir strateji diyelim. Burada Bitola Saat Kulesi'ni görüyorsunuz. Tabi burada Arnavutlarla, işte Arnavut Türkler diyelim. Arnavutlar ve Türkler karşısında Makedonlar, Bulgar Makedonlar var. bir milyon Bulgar Makedon var. Arnavut ve Türklerin sayısı da beş yüz bin. Ee, onun için böyle bir rekabet var. Mesela muhtemelen şu minareden bir metre daha uzun olabilir bu yeni yaptıkları haçlı. Yeni yaptıkları değil de belki haçı yeni diktiler Saat Kulesi. Evet. Türkleri görünce çok hoşuma gidiyor. İnsanların gezmesi, çocuklarıyla gezmesi. Umarım bir gün çok zengin bir ülke oluruz ve bu videoyu izleyen herkes çocuklarıyla vesaire dünyayı gezebilir. Bu bölgede merkezde çok fazla çingene gördüm. Bin sene önce Hindistan'dan gelmişler. O, onları anlatan belgesellerim de var. Ve <laughs> o bin senede tipleri de hala Hintli olarak duruyor. Burada bir kumar oyunu var herhalde. Bakalım dövmesinler bizi. It's okay? Can I film? No, it's okay, it's okay, no problem.
Ha, okey, tamam. <laughs> Okey, bye bye. Amca kızma ya. Burası ne camiymiş bakalım. Adam biraz şaşırdı. Şimdi şey tabii ki kumar <laughs> oynatıyor çingeneler. <laughs> Bu cami kilitlenmiş. Yine Osmanlı'dan kalma. Şurası belki hamam olabilir. Şu yine Osmanlı mimarisiyle bakın. Yani beş yüz yıldır hala bizim bıraktığımız şeyler ayakta. Camiyi bir de bu, bu taraftan izleyin. İsmini yazacağım caminin. Burada bir Makedon, Yunan Makedon kaskı görüyorsunuz. Aslında kendi tarihleri değil bu. Tamamen bugünün Yunanistan'ın tarihi ama işte Makedonya ismi tartışması da zaten buradan geçiyor. Bu kimdir? Yazmıyor. Büyük İskender belki de. Büyük İskender milattan önce dört yüz yılında yaşıyor. Slavlar Balkanlara milattan sonra yedinci yüzyılda geliyorlar. Yani arada bin, bin yüz, bin iki yüz sene var. Burada yaşayan Bulgarlarla Büyük İskender'in ya da herhangi o dönem Yunanistan'daki milletlerin hiçbir hiçbir alakası yok. Şurada Fahri Konsolosluğumuz var. Burası şehrin İstiklal Caddesi gibi düşünün. Fahri Konsolosluğumuz çok güzel. Tertemiz bir bayrak asmış. Her gelen Türk bayrağımızı görüyor. Fahri Konsolosluğumuz kocaman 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 güzel bir bayrak. Fahri Başkonsolosluk. Şimdi atamızın okuluna gidiyoruz. Şimdi nerede kaldığımı söyleyeceğim size. Çok güzel bir evde kalıyorum. Odada elli altmış dolar civarı ödüyorum. Yani iki kişi gelirseniz bayağı ucuza gelebilir. Onu da göstereceğim. All Elevens yazıyor ya şurada. Tam şehir meydanında Atatürk'ün evine yedi sekiz dakika mesafede. All Elevens kazinonun yanından giriyor. Ve Robevski Luxury Rooms var. Bu Robevski Luxury Rooms'ta kalmıyorum ama Atatürk diye bir odaların olduğunu gördüm. Yanında da yine eski bir kilise var. Ha, Katolik bir kilise. Yani şurada çok hoş bir şey var. Onu da göstereyim size. Atamızın lisesine gitmeden Manastır Askeri İdadisi. Burada bir bank var. Bankın içinde böyle küçük bir kilise var. İşte şapel mi deniyor artık, ne deniyorsa. Çocuk olsaydım bu benim çok hoşuma giderdi herhalde. Bankın etrafında böyle kilise koymuşlar. Çiçekler miçekler. Ne kadar hoş. Ve güzel banklar var. Bu bank işini bizim ülkemizde çoğaltmamız lazım ya. Oturacak yer olmuyor bazı yerlerde gerçekten. Ve baklavacı, bu sefer denemeyeceğim, yeter. <laughs> Hadi bakalım.
Stefan Naymoş. Naymoş. Evet, yine komünist dönem heykellerine benziyor. Komünistler böyle işçi sınıfını güçlü göstermek için ya da kahramanları alt kolu böyle kocaman yaparlardı. Yapıyorlar. D, D, D daha doğru olur. Ya bu Bitola'da yemek yemek çok zor ya. Vallahi ilk bir gıda zehirlenmesi geçirdim. Börekçi zaten bulamıyorsun. Genel Makedonya'da yemekleri ben sevmedim ya. Kosova, Arnavutluk bence çok daha güzel. Bosna daha iyi. Bu bina sanıyorum askeri bir bina dönemin, dönemin. Evet. Ordu evi diyor. House of Army diye geçiyor. Muhtemelen yine Osmanlı döneminden olabilir. Güzel bir grafiti. Ve atamızın lisesi. Dım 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 dım. Manastır Askeri İdadisi. Hey gidi be. Şunu atamızın annesi buraya yollarken ne üzülmüştür. İki saat mesafede ama tabii o zaman daha fazla. Belki dört beş saatte gidiyorlar. Arabayla mı gidiyorlar, at arabasıyla mı gidiyorlar bilmiyorum. Ama işte bin dokuz yüz yılından falan bahsediyoruz yani. bin sekiz yüz doksan yediler mi? Artık doksan altılar mı? beş mi? O kadarını bilmiyorum. Tabii ki birçok Türk turist. Pazar olmasına rağmen açık. Osmanlıca yazı var. Ve iki tane de küre var. Dünya küresi eğitim verildiğini gösteriyor.
Taşıya taşıya bir el oldu.
Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz doksan dokuz yılındaymış. Bu kışta da bitirmiş.
Daha yakına mı gelelim biz?
bin sekiz yüz doksan dokuz bitim tarihi. Bunun içinde bir müze var. Bravo. Sorry? Visit, yes.
Bilet treba two euro.
Ha. How much?
Two euro, one hundred.
iki euro. Thank you. Atatürk'ün yürüdüğü <laughs> lisenin merdivenleri. Yine de o heykel vardı ya, ona çok benzer bir heykel.
Evet, o kadar bakımlı değil. Eski Bitola Manastır fotoğrafları. Çok bir şey değişmemiş aslında. Çok güzel ee, korunmuş. Mustafa Kemal Atatürk Anı Odası. Önceki bölümlerde Ali Rıza Efendi'nin, Atatürk'ün babasının evi.
Mustafa Kemal ölümü ederken kendisi de mezara. Cephedeki son nefer son nefesini verse bile onun gözlerinin göğü başka bir
Hey gidi.
vatanı düşman işgalinden kurtulmadan ona unutulamayan bir kadına uykusuz gecelerinde kitapları
Hmm, çok güzel. Atatürk'e notlar bırakılmış. Biz de ne mutlu Türk'üm diye yazdım. Defterler burada. Evet.
Özgür olmak içinse azim ve kararlılığı
Atatürk'ün Atatürk'ün mü bilmiyorum. Ya örnek olarak mı koyulmuş onu da bilmiyorum ama altın imtiyaz, gümüş imtiyaz, altın liyakat madalyaları.
İzlenecek yolu bekler. Yıllarca cepheden cepheye koşan halk yoksulluğun pençesindedir. Anadolu'da tarım durmuş, insanlar umudunu yitirmiş. Şimdi daha çetin günler bekliyor.
Evet, burada Atatürk'ü on yedi yaşında resmetmişler ama yani Atatürk'ün ben size on yedi yaşındaki fotoğrafını koyayım. Bununla hiç alakası yok ya.
Dönüştürecek
Düzeltin abi, bu nedir ya? Çok kötü. Atatürk inanılmaz yakışıklı gençliğinde.
gözlerinden sıkıntı yavruları onun emrine gözü kapalı.
Tabii okul döneminden burada bir şey kalmış olması imkansız. O kadar eski ki. Buralarda ders alıyordu Atatürk. O büyük liderler yetiştiren bir okul burası. Ve antik dönemden kalmış. Tabii antik Yunan dönemi muhtemelen. Dediğim gibi ama buraya çok daha sonra geliyor. Buranın milleti Bulgarlar. Hani hiçbir şekilde Büyük İskender'le tarihi olarak bir alakaları yok. Millet olarak tabii ki topraklar o dönem yine Makedon, Yunan devletlerinin topraklarıydı. Bitola. Ne kadar yakın görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel eserler var. Harika. Şu kafasına bakarsak Arnavut Filiz deniyor.
Oh, acaba? Evet, bunda Makedon, Türklere karşı savaşan Makedonları gösteriyor. Hmm. Bakın, Enver Paşa, Genç Türkler, Resneli Niyazi Bey. Çok gitmek istiyorum onun e, şehrine. Gidebilirsem Nes, Resneli, e, Resne'ye gideceğiz. Resneli Niyazi Bey'in sarayını göreceğiz ama emin değilim. Evet, gelin görün. Ben müzeleri göstermeyi çok sevmiyorum çünkü spoiler vermek <laughs> gibi oluyor. Yani müzeye gelip kendiniz incelemeniz çok çok daha güzel, tatlı olur ama burası işte şu anda yürüdüğüm yerler Atatürk'ün yıllarca eğitim aldığı yerler. Silahlara bakın. İtalyanlarınmış makineli tüfekleri. Bulgar ve İtalyan. Muhtemelen İkinci Dünya Savaşı'nda e, savaştıkları komünist Hitler'e karşı yapılan savaşlar. İşte ilk başta Türkleri gösteriyorlar. Birinci Dünya Savaşı'nda Türklere karşı bağımsızlığımızı kazandık diyorlar. Sonra tabii komünist Kızıl Yıldız. Para almaları ilginç ya. Ulan bize ne para alıyorsunuz? Bizim, bizim burası oğlum. Biz yaptık bu okulu. <laughs> Şu arkadaşlara söyleyeyim de benim fotoğrafımı çeksinler. Merhaba.
Siz YouTuber'sınız.
Evet.
Sizi görmek çok güzel.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de sizden bir fotoğraf isteyecektim ya. Hangisi? Şurada çekeyim. Çeker misiniz? Şöyle.
Nasıl isterseniz.
Yalnızlık zor işte. Ay.
Tamam, isminizi de
<laughs>
Bir, iki.
İki. <laughs> Teşekkür ederim.
Bir bakın isterseniz.
Harikasınız. Tamam ya. Şeydir. Ben öyle hatıra olarak bir tane çekiyorum. Sağ olun. O Türkler daldı buraya.
Mustafa Kemal Atatürk'ün okulsal
Evet. Beş buçukta kadar serbestsiz arkadaşlar. İşte turla gezmemenin, gezmemin avantajları bu. İstediğim zaman geliyorum. Dün gece buraya geldim hatta. Bahçesinde oturdum bütün gece. Kaç? Üçüncü günüm ya da dördüncü günüm burada. O bal mumu heykeli sevmedim ama. Lütfen. Her kimse lütfen arkadaşlar bal mumu heykeli değiştirin ya. Ayıptır yani. Ben size onun orijinal versiyonunu atacağım. Bu videoyu koyacağım. Yani o onun benzeri olması lazım. Buraya da iliştiririm o fotoğrafı zaten. Yani bu nedir ya? Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir... Aa, bahçesi varmış. Ben demin kapalıydı burası. Vay.
Burası yine eski e, Antik Yunan döneminden sergi. Burası bir koltuk herhalde. Vay be arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Atam burada memleket meseleleriyle dertleniyor. Aşık olduğu Bulgar prensesi var. Ona mektup yazıyor belki. O dönemde mi aşık olmuştu hatırlamıyorum da. Canım atam. Vay be. Gizli gizli sigara içiyor muydu acaba burada sigara? <laughs> Atatürk hakkında birçok kitap var. Hayatını anlatan Falih Rıfkı Atay'ın anıları vesaire. Alın okuyun arkadaşlar. Harika. Şurada güzel bir fotoğraf yakaladım. Vallahi bakın. Bu kıyamı unutmayın buraya gelenler. Bakın şimdi. Bakın Her Herkül'ün trajik maskesi de var. Ben gördüm demin. İki tane vardı ama ya. Onu da görebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Burs verdiğimizi unutmayın. Öğrencilere, Darüşşafakalı depremden zarar görmüş öğrenciler için açılan sınıfa burs veriyoruz. Milyonları geçtik. Takipçi sayımız da milyonlar olunca daha da artacak. Onun için tavsiye etmeyi unutmayın.